Arkadaşlar, herkesin sormuş olduğu balı görünce ilk soru: arıya şeker veriyor musun? Arkadaşlar, bal döneminde kesinlikle arıya hiçbir şekilde şeker vermiyoruz. Şeker sadece bahar ayında, yani Şubat'ta başlayıp Nisan'a kadar arının aç kalmaması için, yavruların yemesi için kek ve az miktarda şurup, şeker şurubu veriyoruz. Bunu bütün arıcılar verir. Bunu hiçbir şekilde bala karışma ihtimali sıfır. Yani o şerbetten arının bal yapma ihtimali yok zaten. Bir de şöyle söyleyeyim, bu bal 16, yani 10, şöyle söyleyeyim, Ekim ayı gibi hava sıcaklığının 16 derece, 15 dereceye düştüğü zaman kristalleşmeye başlar ve donar. Yani direkt donar yani bal. Bu donması içinde şeker olduğu anlamına gelmiyor. Kesinlikle bu balda hiçbir şekilde şeker yok. Şöyle bir örnek vereyim. Evde hanımlarımız, annelerimiz reçel yaparlar. İşte çeşitli meyvelerden, kayısıdan tutun da çilekten işte incirine kadar. Tamamen şekerden yapılır biliyorsunuz. Tatlandırması için. Buzdolabına koyarsın. Belki yıllarca kalır. Ama tamamen şeker olduğu halde bu reçel donmuyor, şekerlenmiyor. Ama bu bal içinde bulunan maddelerden dolayı çok hızlı bir şekilde donuyor. Her hakiki bal donar mı? Donmaz. Bazı bölgelerin bitki florasından dolayı donmayabiliyor. Bazı bölgeler donuyor. Mesela bizim bu bölgenin balı 16 derecenin altına düştüğü zaman hava sıcaklığı sürekli, oda sıcaklığı yani diyeyim daha doğrusu, donmaya başlar. Benim iş yerimde bu şekilde bizim kahvaltıda yediğimiz ballarımız var. 5-6 kavanoz götürdüm ben oraya. Hepsi dondu. Bildiğiniz tereyağı gibi oluyor. Sapsarı donuyor. Bakın hangi aydayız? Temmuz, Ağustos'a girdik. İş yerinin içerisinde hala o ballar çözülmedi, erimedi.
40 derecelik bir sıcak suyun içine koyuyoruz. Ama 40 derecede geçmeyecek. İçindeki vitaminler, mineraller ölüyor. O şekilde biz eritiyoruz. 40 derecelik bir suyun içerisinde öyle yiyoruz. Yani bu bal aldığınız zaman buzdolabına koyarsanız bir hafta içerisinde, buzdolabına koymazsanız da oda sıcaklığı 16 derecenin altına düştüğü anda bu bal donar. Hakiki bal donar. Hakiki bal donar dedim de yanlış konuştum burada. Arkadaşlar dediğim gibi o bölgenin bitki florasıyla alakalı bir şey. O yüzden dolayı donan bal sahte değildir. Donmayan bal da yine o da sahte değildir yani. Ayçiçek balı özellikle Trakya bölgesinin ayçiçek balı çok daha hızlı donar. Mesela biz de Trakya'dayız. Bizimki biraz daha geç donar ama ayçiçek balı biraz daha erken donar.